Bu kadar büyük bir şeyi nasıl benden saklarsın?
Antara hayattayken sadece bana elini kaldırmakla kalmadın. Aynı zamanda küçük düşürdün. Ama artık sana boyun eğmeyeceğim. Hiçbir zaman eğmeyeceğim. Neyse. Antara öldükten sonra oyunu kim kazanacak göreceğiz. Yani ne senin saçmalıklarını dinleyeceğim ne de senin intikam hayaline katlanacağım. Ve bir de videoda görüldüğü üzere de Antara'nın onu kayda aldığını zaten biliyordum. Ama bilirsin, Antara ve ben bunu öğrenmeni hiç istemedik. Ve ne yazık ki Antara artık hayatta değil. Ama oyunları ve planları Guddan ve Akşat'ın hayatını mahvetmek adına hala işe yarıyor. Ne harika bir kadın. Ruhu huzur içinde yatsın. Ah, neden onun anısına birkaç saniye sessizce durmuyoruz? Ne dersin, ona saygı duyalım. Ha? Tamam mı? Hadi, pekala, hadi. Ah! Deli kadın! Ne yaptığını sanıyorsun ha? Bu bir oyuncak değil.
Bunu sadece elinde kullandığım için teşekkür etmelisin. Saçmalıklarına devam edersen yüzünü tamamen mahvedeceğim, anladın mı? Bu yara her zaman benim karşımda hiçbir işe yaramadığını sana hatırlatacak. Aynı Antara gibi.
Antara gibi mi? Ne demek istiyorsun?
Evet, akıl hocan Antara. Peki merak ediyor musun sence onu kim öldürdü biliyor musun? Ben. <laughs>
Ne? Antara'yı öldürdün.
Evet. <laughs> Antara ölmeliydi. Angat'ın ölmesinin arkasındaki kişi o değil miydi? O kötü kadından sonunda kurtuldum ve sonsuza kadar huzura kavuştum. Pekala dinle. Bunu kimseye söylemesen iyi olur, tamam mı? Yoksa ne olacak biliyor musun? Seni karnından ya da göğsünden bıçaklarım. Hayır. Boğazını keserim.
Bir zamanlar nazik olan kız artık bir katile dönüşmüş. Revati'nin dönüştüğü şeyi ben bile kaldıramıyorsam ablası, ablası bununla nasıl yüzleşecek?
Geri döndüğün için sevindim Antara. En son seni öldürdüğümde bana huzurlu yaşamam için bir şans daha vermiş oldun.
Bu kadar suç işlersen sonsuza kadar hapislerde çürürsün Revati. Ne olursa olsun Antara hala benim suç ortağım. Bir düşünsene, ikinci kez ölürse itibarım yerli bir olmaz mı? Beni çok iyi dinle şimdi. Senden bıktım usandım. Artık benim dediğimi yapacağız.
Gerçekten mi? Beni öldürmek istiyorsun. Antara'ya çok sadıksın, öyle mi?
Bu sadık olmak değil. Bu bencillik. Antara hayattaysa bundan faydalanacağım. Ne derler bilirsin. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bir elin nesi var? İki elin sesi var, öyle mi diyorsun Par?
Oh.
Suç ortağın ölümün kollarında duruyor. Zamanın varken çekil. Yoksa seni ortadan ben kaldırırım.
Gerçekten mi? Elimde bir silah var, yani kelimelerini iyi seç.
Güzel bir şakaydı. Hoşça kal.
Dur Revati. Kılını kıpırdatırsan tetiği çekeceğim.
Çek tetiği. Ellerinde dolu bir silah bırakacak kadar salak mıyım sanıyorsun sen beni, he? Par, hala benden öğrenecek çok şeyin var. Beni durduramazsın. Bir daha beni sakın durdurmaya kalkma. Anladın mı beni? Bilincini kaybetmen daha iyi. Yoksa Antara'yı öldürmeden önce seni öldürmek zorunda kalırdım. Ne sen ne Akşat abi ne de ablam. Beni durduramazsınız. Ve Antara ablama gerçekleri açıklamadan önce onu mutlaka öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.